Agalar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte oyunun ismi neydi ya? Viscera Cleaning Up gibi bir şeydi. Sizle Viscera Cleaning Up oynuyoruz. Ben Johnny.
Merhaba, ben Kado Bey.
Kovayı getireyim ben 2 dakika. Onlar bende de. Ne olmuş buraya ya? Burada
Bak ayaklarımız her yerin amına koyduk yine.
ne yaşanmış burada dostum ya?
Bu pil ne? Hector Pablo.
Oğlum bunları içine sokmak da zor amına koyayım şeyin.
Ha, öyle.
Bağırsak. Koy. Kokoreç yaparız bunlarla.
Bunlar ne acaba? Neyse. Ay, sikeyim.
Aa oğlum. Şey temizlemeyince de kötü oluyor amına koyayım. Baksana şuna. Amına koyuyor etrafın.
Ne o? Öyle öyle. Su boşuna mı lan?
Onlar ananı sikeyim ya. Ya. Amına koydum onu seni. Kova devrildi amına koyayım. Öyle yeni kova ver. Dayı bir şey diyeceğim. Sakın kovayı dökeyim deme amına koyayım. Çok kötü oluyor ha. Vallahi bak az önce kovayı döktüm. Bir saat burada temizlemeye uğraştım amına.
<laughs> Öyle kanka, dedim ya dikkat et diye.
Arkaya bir müzik gitmez mi dayı ya?
Gider vallahi, benim de aklıma geldi şimdi.
Allah suyu ateşin içine döktüm. Bir sikim olmadı. Oğlum bağırsak bunlar ama.
Bu mermileri de yanımda.
Lan buraya kim attı amına koyayım ya? Bak adam dışarıya düşüyor.
Arkayı kapattım. Peki burada daha şeyler var.
Ya ananı sikeyim.
Yukarı gidiş var mı oradan?
Yukarı şöyle gidiliyor. Az önceki şey var.
İki ayak kol kalmış. Kol. Tamamdır.
Emmi bu su kirlendi.
Bir dakika dur. Hemen şunu koyalım da millet düşmesin diye.
Bir de oyunun taktiğini söyleyeyim sana kanka. Oyuna başlarken direkt kovalar alıyorsun keke 3-4 tane kaç tane veriyorsa artık götürüyorsun aynen.
Ha öyle yapacaktım ben de şimdi. Adam mesela sen video attın ya bana, adam 2-3 tane kovayı üst üste koyuyor.
Kovalar herhalde katılıp. Aha, aynen. Oğlum burada daha cesetler var lan.
Ya hallederiz dayı. Olsun olsun. Zevkli amına koyayım.
<laughs> Oğlum on numarayım.
Halletsin. Döküldü su.
Ama önce cesetlere girecek yani onu diyorum gel. Garip işler nerede? Kanka bunu döndürme yok mu ya?
Var kanka. Sol tıka basılı tuttuğun zaman mouse yöntemiyle döndürebiliyorsun.
Heh.
Hocam kol bacak ne bok varsa atıyoruz içeriye.
Aynen öyle.
Küçük parçaları koyalım ki büyük parçalar sığmıyor şuna çünkü.
Sinan kovanın içleri var.
Bu nedir? Her şey alabiliyoruz amına koyayım etrafta. Aa, o yeni şey veriyormuş.
Ne o?
Ben bunun ne olduğunu bilmiyordum.
Ha. Oğlum az önce kurcaladık ya.
Oğlum bakmadım ki ben. Fırça var lan burada. Allah Allah.
Başka ceset var mı?
Amına.
Adam bunları niye yemiş amına koyayım? <laughs> Kanka bu şeyler ne ya?
Aç.
Şeyi aç amına koyayım. Şunu açsana. O sürece kapatmana gerek yok.
Baba bacak verdi, hayırdır?
Bazen veriyor öyle. Çok fazla almaya çalışınca galiba.
Orospu çocuğu seni.
Anasını siktim oranı. Tamam o zaman en fazla 3 kutu veriyor, ayıktık.
Öyle miymiş?
Aha. Şu an 3 tane temiz kutu var. Kutuları dökme de.
Böyle kova düşecek diye altıma sıçtı.
Aa, burada müzik açma şeyi varmış lan. <laughs>
Oradan dinleyek mi?
Açtım. Yok bu sarmıyor ya.
Durduruyorum o zaman.
Bir dakika dur bakayım. Yok şey daha iyi ya.
Koy bunu abi.
Döktüm dayı. Kovaları ateşin içine koyunca yanıyor mu kovalar?
Yanıyor yanıyor.
Desene oğlum. Ya tavanlar varmış amına koyayım.
Ha, bu ne? Böyle şuradan bastım. Verdi.
Bence onun şey yok. 4 tane alabiliriz diyelim biz bence.
Aldım şeyi. Oğlum az önce de düştü. Bence şu an mesela yanıp sönüyor. Şu an vermiyor herhalde.
Bir tane daha vardı.
Vallahi.
Ha.
Şuraya geri olabilir ya. O zaman.
Olabilir belki. Evim şahane ekibi geldi.
<laughs>
Anladım durumu, tövbeler ettim.
Oğlum salak mısın ya? Allah Allah. Sikerim kovanı da seni de ya.
Kova mı döküldü? Kanka etrafta çöpler de var. Patates, şey cips paketi, kola paketini falan var. Oğlum adamın şeyi kalmış burada ya. <laughs>
Oğlum sakin ol altında.
Evet, bitirelim de etrafı.
Oğlum amına korum bak. Gir şunun içine ya.
Oğlum bak hayırdır lan, ne oluyor lan?
Adamın böbrekleri rahat durmuyor. Bu ne amına?
Bunu nasıl kullanacağız amına koyayım?
Peki buralarda kira.
Bir dakika, bu hayırdır hocam, bu nedir böyle?
O ne? Bilmiyorum o ne.
Hands off.
Dökülüyor mu bir şey?
Bak burada bir tane daha şey var. USB var.
Ne? Ha. Onu da ver ama nerede o? Nereye gitti o?
Burada. Ben de.
Kapıya bir denesene onu. Ne? Anlamıyorum ki amına koyayım. Acaba kanka şu şeyleri falan kutular mutlar bir dursun. Bir anlamaya çalışalım. Hangisini temizlememiz gerekiyor. Ben de amına koyayım nereye gidiyorum?
Asıl bende amına koyayım.
Lan ne oluyor?
Amına koydun Kadir ya. Bendeydi kutu oğlum.
Ne?
Elimden aldın amına koyayım.
Güç tavanlara çıkacağım ben.
Suyu götürme oğlum, salak mısın? Devrilir mevrilir amına.
Ya mal mısın ama ona göre yapmışlar. Bir dakika. Bu kadar mı?
Aynen.
Keke. Woo!
Ananı sikeyim, bunlar ne? Yavaş at amına koyayım, dur.
<laughs>
Diğeri nerede? <laughs>
Amına koyayım ya. Abi baktım burada bir sürü şey var, parça var amına. Hadi dayı ne diyorsun sen ya bak. Serdar Ortaç yazmış. Senin de kalbin var. Adam biliyor işini, yazmış ya şarkıya.
Böyle şeyler.
Hayır, makine bozuldu. Cem diyor. Ne iniyor ne çıkıyor amına koyayım. Ne yaptın lan makineye? Anasını siktiniz makineyi.
Ya hayırdır ya.
Baba sen bunu buraya sıkıştırmadın inşallah ya.
Yok amına koyayım, ne alaka? Oğlum.
Oğlum sen bunu nasıl kullanıyorsun ya? Makineyi bozdun ya. Ya vallahi kimlerle oynuyoruz?
Üstten basmak mı lazımdı acaba amına koyayım? Atladın mı sen amına koyayım mal gibi?
Ya ne bileyim üzerinde olduğunu ya.
Bekle abi halledeceğim. Heh. Dene bakayım. Ha.
Oyun bana. Tamam mı?
Koyucu. Koydun mu? Bunu vereceğine çöp kutusu verseydin amına koyayım.
Oğlum su kovasının yanına al, çöp kutusunu geri göndereceğim.
He.
Amına kodum.
Tamam. Oha.
Ne yaptın lan?
Oğlum bu şey yanıyor mu? Sarı kutu da yanıyor mu?
Yanıyor.
Şeyi daha geniş, platformu daha geniş yapsalarmış keşke.
Hangi? He.
Asansörü.
Oğlum yine iki kişi de çıkılır. Kovaları havada tutarsın, basarsın.
Ya teker teker çıkılır amına koyayım.
Ya da o.
Woo!
<laughs> Ne yaptın oğlum? Gönder. Bırak.
Oğlum bu mudur? Ha iyi.
Kanka.
Ha bunu gösteriyormuş. Ben diyorum bir şey gösteriyor amına koyayım.
Okey gerçek.
E çık bakayım ya. Ne yapıyorsun?
Bildiğimiz o kadar yok. Bir en alttakini anladım amına koyayım o kadar. Diğerlerinin tam anlamını anlayamadım.
Ya ekstra herhalde o. Ne oldu lan?
Bastım bir şeyleri.